Hemen hemen her gün buradayız.
Ağaçlandırması falan, çimlenmesi falan çok güzel.
Valla beğeniyorum. Haftanın bir günü geliyorum ailemle mangal yapıyoruz burada, balık tutuyoruz.
Park ve bahçeleriyle ünlü, yeşilin ve mavinin kucaklaştığı Kocaeli'nin harika bir noktasındayız. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından Körfez Atalar Mahallesi'nde yapılan Atalar Sahil Parkı'nda hem dinlenip hem de deniz kenarında keyifli vakit geçirebilirsiniz.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Bey'in büyük katkılarıyla birçok yerde yeşil alan bu şekilde parkların olması, bu sene de buranın hizmete girmesi bizim için çok büyük bir katkı sağladı.
Şimdi en azından gelip ailecek vakit de geçirebiliyoruz, oturabiliyoruz, zaman harcayabiliyoruz. Gayet güzel olmuş.
Vallahi Büyükşehir Belediyesi'nin parkları iyi yani, güzel. Ağaçlandırması falan, çimlenmesi falan çok güzel. Memnunuz yani Büyükşehir Belediyesi'nden.
Hani ben burayı beğeniyorum. Arkadaşlarımızla veya da ailemizle gelip dolaşıyoruz. Hoşumuza gidiyor.
Hemen hemen her gün buradayız. Parklar güzel, yeşillendirme güzel, çimlendirme güzel, ağaçlar güzel.
Valla beğeniyorum. Haftanın bir günü geliyorum ailemle mangal yapıyoruz burada, balık tutuyoruz.